Peki gelelim Adana sarma.
Gelelim Adana sarmaya. Genelde Adana danadan yapıyorlar. Çok insanlar danadan yapıyor. Ama biz bunu kuzudan yapıyoruz.
Daha lezzetli olur değil mi?
Daha lezzetli. Kuzu eti daha güzel biliyorsun. Sen de belki en az bizim kadar bu programlar yaptığına göre sen de bil.
Bilirim. Kuzuyu severim ben ha.
Evet. Ondan sonra biz bunları güzelce zırhla doğruyoruz.
Kuyrukta katıyor musun yoksa?
Kuyrukta tabii kuyruğu takılıyor.
Ha, kuyruk katıyor.
Kuyruğu sonradan önce güzelce bir doğruyoruz zırhla. Sonra kuyruğu da ilave ettikten sonra güzelce bir zırhı daha üstüne geçiyoruz. Ondan sonra biz bunları güzelce bir harmanlayıp içine hafif fazla acı olmayacak şekilde biberini atıyoruz.
Isot mu yine atıyorsun?
Isot.
Ha.
Yine Urfa'da getirdiğimiz isotlardandır.
İsotsuz olmaz diyorsun.
İsotsuz olmaz. İsot oldu mu o zaman kimliğimizi bozmamız lazım. <laughs>
Onu saplıyorsun.
Ondan sonra bunu güzelce sapladıktan sonra bunu ateşe atıyoruz.
Tamam.
Ateşe attıktan sonra bunu güzelce ateşte pişirir. Pişirdikten sonra kendi özel sosumuz var.
Ne o?
Yine Urfa'da getirdiğimiz bir özel bir isot. Bunun yağ, işte baharatını, şuyunu, bu neyse biz onu güzelce yaptıktan sonra ızgaraya atıp o dürümü ızgaranın üstüne attıktan sonra o sostan güzelce fırçayla bir süreriz. Evet.
Oo, dürümün üstüne.
Dürümün üstüne.
Ha.
Ondan sonra bunu tekrar piştikten sonra biraz kızardıktan sonra tekrar bir tarafa çevireceğiz. Aynı şekilde yine kızardıktan sonra ondan sonra yine sarıp tabakla servis olarak sunacağız.